Ben Orhan Veli. Ben Orhan Veli. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye mısrağı meşhurunun mübdii. Duydum ki merak ediyormuşsunuz hususi hayatımı, anlatayım. Evvela adamım. Yani sirk hayvanı filan değilim. Burnum var, kulağım var. Pek biçimli olmamakla beraber bir evde otururum, bir işte çalışırım. Ne başımda bulut gezdiririm, ne sırtımda mührü nübüvvet. Ne İngiliz kralı kadar mütevazıyım, ne de Celal Bayar'ın sabık ahır uşağı gibi aristokrat. Ispanağı çok severim. Puf böreğini hele biterim. Malda mülkte gözüm yoktur, vallahi yoktur. Oktay Rıfat'la Melih Cevdet'tir en yakın arkadaşlarım. Bir de sevgilim vardır pek muteber. İsmini söyleyemem. Edebiyat tarihçisi bulsun. Ehemmiyetsiz şeylerle de uğraşırım. Meşgul olmadığım ehemmiyetsiz sadece üdeba arasındadır. Ne bileyim. Belki daha bin bir huyum vardır. Ama ne lüzum var hepsini sıralamaya. Onlar da bunlara benzer.